Oyuncaklar nerede? Oyuncaklar.
Zeynep. Sırf oyuncak istediği için oyuncak menüsü diyeceksin.
Çocuk.
<laughs> Çocuk menüsü alacakmış. Bir de ben Big King alacağım. Az önce oyun yerinden çıktık arkadaşlar. Böyle bir sürü şeyler çektik. Puanlar aldık.
Bakın bazılarında A yazıyor arkadaşlar, bazılarında G yazıyor.
Bunun nedenini bilen var mı? Biz bilmiyoruz. Ay tövbe, korktum. <laughs> Korktu şu an. Şeyleri alalım, ondan sonra devam ederiz. Bunun nedenini bilen varsa yoruma yazabilir.
Burada A yazıyor. Şurada neredeydi o?
Hani iyi oynama derecesine göre mi yoksa oyuncak derecesine göre mi?
Bakın burada A yazıyor, burada G yazıyor.
Hiç bilmiyorum ki.
Baksana ne kadar çok kazandık ya.
Ben soğan halkası alacağım yine. Şaşırmadık yani gerçekten.
Evet, şaşırsam anneme de bir tane fanta alıp gidelim.
<laughs> Annem de Fanta sevdiği için her zaman.
Benim de istediğin şunu seç.
Menüde istediği seç, bir tırtıklı bir normal ama ikisi de kral.
Bunu seç. Bunu seç. Bunu seç. Bunu seç.
He, o zaman böyle söyleyeyim.
Mutlaka deneyin. Bunu seç.
Tamam, şu tırtıklı olandan söyleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar aldık Zeynep'in de oyuncağı elinde, şu anda yer arıyoruz ama elim çok ağır, elimdekiler Zeynep. Ay çok ağır. Elim kırılacak. Ay. Ay. Bir yer bulamayacak mıyız? Ne olursun bir yer bulalım. Koş koş. Uzağa koş. Hadi geliyorum ben. İkimizin eli de dolu. O yüzden tamamdır. Şöyle elimin altına aldım. Burası iyi oldu. Geliyorum şimdi, Zeynep oyuncağı açsın bakalım içerisinden ne çıkacak. Ben Zeynep'in ne alacağını görmedim. Zeynep kendisi seçti. Hoppala. Tamamdır.
Ay puan kartları.
Ne oldu?
Elime bak.
Elinde çok sıkmışsan kaybolmasın diye. <laughs> Efendim?
Onları ne yapıyorsunuz hemen?
Bunları kartın içerisine geri yükletiyoruz. Sonra...
Bunlara. Sonra orada puanlar var. Bunun içinde puan biriktiriyor.
Hı.
Oyuncaklara puan vermişler. O oyuncaklardan alıyorsun. 5000 puan lazım bana. 5000 istiyorum.
5000'de Zeynep'in istediği oyuncak vardı o yüzden. Gel kenarı koy çantana.
Nerf müydü? Nerf evet. Kızlara özel böyle oklu Nerf vardı. Onu istiyorum.
Oyuncağını şu anda çok merak ettim. Zeynep şunlardan mıydı çeşitleri? Söyleme, açınca görelim ama bunlar mı çeşitleri?
Bilmiyorum hangisi bilmiyorum. Olabilir.
Aa, şu herhalde Zeynep'in aldığı. Bilmiyorum, bu da olabilir. Bilmiyorum ki.
Farklı.
Ya abi unuttu herhalde kıvrımlı patates koymayı.
Hiç hemen kıvrımlı patates iste abiden.
Neyse bir dahakine alırız. Hadi oyuncağını aç. Ben oyuncağını merak ediyorum. Ne oldu?
Çok büyük.
Ne çıktı içinden?
Ha bak buna şey yapıyorsun.
Ne?
Bıyık, göz, üst.
Ha, onlar çıkartmalı, istediğin yere yapıştırıyorsun öyle mi?
Çok büyük bu, çok çok büyük.
Bunun bir amacı var mı acaba? İçi falan açılıyor mu? Yoksa öylesine süs mü?
Buna nasıl, neresine bıyık yapıştıracağım ben bunu?
İstediğin yere yapıştırabilirsin. Bakalım ben izleyeyim. Neresine istiyorsan orasına yapıştır Zeynep. Dur dur şöyle çekeyim.
Bıyık yapıştırayım sonra göster.
Evet, tamam, sürpriz olsun o zaman. Şunları ben hazırlayayım seninkine. Pipeti koyayım.
Ay çok komik oldu. Bir de toplamış baksana bıyıklarını. <laughs> Şurada ucunda toplamış. <laughs> Çok komik olmuş.
Şimdi değil. Sonra evde ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden yerine geri yapıştırayım.
O zaman yemeğini ye, ondan sonra ayarlarsın.
Tamam.
Dur seninkine şöyle yapalım. Sanırım böyle bir yarım saat falan daha gezeceğiz.
Ketçap mayonez nerede?
Aa, ketçap mayonez almayı unutmuşuz. Zeynep yokken hepsini yiyormuş. <laughs> İkisini de yiyormuşum Zeynep yokken. Hiç açılmıyor mu bu? Masanın üstüne süs olarak yapılmış herhalde. Şöyle koyacaksın. Ama güzel duruyor değil mi? Baksanıza gözlerine yeşil yeşil ağlıyor herhalde bu. Zeynep olmayınca ben. Aldın mı?
Korktun mu?
Korkmadım.
Korkuttum ablamı az önce gelirken.
Şu anda bizimkine devam ediyoruz. Arada benim kanalıma da video çektik de ne yaptığımızı söyledim. Bir haftalık bir video çekiyorum oraya da. Onu benim kanalıma yüklediğimde zaten söylerim. Hadi bakalım Zeynep Çiğke. Zeynep Çiğke. Pantolon bakacağız. Hoppa aşağı iniyoruz. Koş. İlk önce Toy Shop'u görürsek Toy Shop'a girelim. Zeynep. Zeynep. Sana şu peruktan alacağım. <laughs> Çok güzel değil mi? <laughs> Rengarenk. Niye hepsinden alırdım sana, teker teker giyerdin. Kız tarafı burası değil mi? Heh, burası. Bakalım burada sen kendine göre siyah pantolon bulabilecek misin?
Sana alayım mı?
Ne? Ben onu nasıl giyeyim Zeynep? Kolları açık. <laughs> Nasıl giyeyim, sana alabilirim ama hiç fark etmez. Bakalım bunun fiyatı ne kadar? Fiyatı uygun da sana yaş, hangi yaş giyiyordun sen Zeynep?
Ha?
11-12 değil mi?
Herhalde evet.
6-7 diyor. Bu kaç diyor göremiyorum arkadaşlar. 6-7 diyor. Burada sana göre yok. Ama bu güzelmiş Zeynep.
Ne?
Bu. Ama üst şu anda gerek yok. Çünkü daha geçen gün üst alışveriş yaptık sana. Zeynep baksana kolları da güzel.
Hı hı.
Ama aklında bulunursa eğer bunu alabiliriz. Yani sevdiysen. Tabii senin yaşına göre gene yok. <laughs> Tabii senin yaşına göre gene yok.
Seviyorum. Sütlü kalem, benim sütlü kalem kutumun pembesi vardı burada.
Hangisi?
Burada sütlü kalem kutumun pembesi var.
Hiç hatırlamıyorum. Senin sütlü kalem kutun mu var? He, evet tamam. <laughs> Tamam şimdi aklıma geldi. Nerede çocuk reyonu? Unuttum.
Orası bebe.
Haydi gidelim. Sana pullu pullu böyle bir şey alayım mı? Kesin giymezsin. Zeynep pullu şeyleri sevmiyor da. <laughs>
Değil, pulları değişen var.
Ama bana bu çoraplardan alabilirsin. Ben bunları giyerim.
Pulları değişen var. Pulları değişiyorsa alırım.
Ha. Yani aynı rengin pulsuzunu istersen.
Yani bak böyle değil. Böyle yaptığı zaman farklı, böyle yaptığın zaman farklı oluyor ya öyle.
Evet, Zeynep onu çok seviyor onları.
Bak boynuna Bunlar alacağım sana.
<laughs> Ne gerek var? Şöyle tek siyah pantolon varsa Zeynep'e. Burada artık büyüye geçtik.
İyiyim.
Büyüye geçtik artık. Çocukları nerede? Bakalım arkadaşlar beraber. Zeynep bunu ister mi? Bence isteyebilir. 7-8, 7-8. Hepsi mi 7-8 yaş? Zeynep sana göre şeyler yok burada. Büyük kocaman olmuşsun artık.
Bak böyle pulları değişiyor. Böyle böyle olur. Burada da böyle olur.
Evet. Az önce Zeynep'e diyorum ki gratis'i gördüm. Gratis'e fırlat beni diyor. <laughs> Gratis'e fırlat beni diyorum, böyle yapıyor. Hadi git. <laughs> Hadi böyle yapıyor. Bugün biraz daha döneceğiz şuradan.
Burası değil. Ha.
Biraz daha erken gitmemiz lazım evet, çünkü video düzenleyeceğim. Sizin için hafta içi videolar yayınlayacağımız için video düzenleyeceğim. Bu yüzden baktık o iki yerde de Zeynep'e uygun bir şey bulamadık. Artık bulursak ayaküstü alacağız. Olmadı haftaya alacağız Zeynep'e, değil mi?
Hı hı.
Çünkü vaktimiz yok.
Bakıyorum ben, bakıyorum.
Video düzenleyeceğim. Oyuncak aşkı böyle bir şey. Göremedim, dur. Şuradan koşayım Zeynep'e yetişeyim. Heh. Neredesin? Şimdi Migros'a gireceğiz. Zeynep'in pembe jölesini soracağız slime'lar için. <laughs> Artık pembe jöle istediğinizi biliyorsunuzdur Zeynep'in. Girelim soralım bakalım var mıymış. Koş, jöleler ne tarafta?
Meyve kokuyor.
Evet, meyve kokuyor. Kedi maması. Yerim seni.
Poşet gibi.
Bak. Bak. Ne tarafta jöleler?
Soracağız. Aa, vanilya. Vanilya süt.
Ne güzel yapmışlar. Alasım geldi şu anda.
Arkadaşlar bizim çocuk dergisi buldum. Hoca istemiş de onu alacağım.
Hangi öğretmeniniz istedi?
Hakim hoca, sınıf hocası. Bak Bilge Minik var, bu 4-6 yaş.
He, sınıf hocanız istedi.
Yaşı var onun. Bu yazmıyor yaşı. Demek ki büyüklere göre.
Evdeyken 6 liraymış arkadaşlar. Bakalım beğenip beğenmediğini söylersin. Eve gidince okursun veya yolda.
Tamam.
Belki başka bir videoda söyleriz fikirlerimizi. Biz jöle için girdik herhalde. Onun dışında her şeyi alıp çıkacağız Zeynep. <laughs>
Miniko Go da var bak. Miniko Go'nun da var.
Bakalım nasıl bir şeymiş. Eskimo falan diyor şöyle. Şey mi var?
İlk rüya diyor.
CD mi o Zeynep?
Bilmiyorum, olabilir.
CD olabilir. Bilim çocuk al, ondan sonra haftaya da onu alırsın bence.
Bunun arkasında oyun var, böyle gösteriyor da.
Herhalde.
Bunu alacağım. Oyun var.
Tamam.
Bunu da sonra bir dahaki.
Ben jöleye bakmaya gidiyorum. İstersen sen oraya bak. Tamam mı?
Yok, ben de geliyorum.
Ha, iyi gel o zaman. Bebek beziyle fotoğraf çekilmek ister misin? <laughs>
Hayır. Çok severim. Seni istiyorum. Bunu istiyorum.
Ne bunlar Zeynep? Ben niye bilmiyorum.
Enchantimals. Çok güzel. Yeni çıktı bunlar. Yeni çıktı diye biliyorum.
Ne, oyuncak mı çizgi film mi?
Oyuncak. Ben
Nereden biliyorsun bunların çıktığını?
bir yerde görmüştüm.
YouTube'dan falan mı gördün acaba?
YouTube'dan gördüm. Bak şu pembeli çok tatlı. Şu kızarcılı da çok tatlı.
Dur bakayım göstereyim. Nasıl bir şeymiş? Güzel, sanki böyle şey gibiler.
Şu ekmek yeri de çok tatlı.
Kedi gibiler değil mi kızlar?
Evet. Aa,
Herhalde şeyleri var. Kendi hayvanlarına benziyorlar. Evcil hayvanlarına.
Bak elinde peynir tutuyor.
Bilmiyorum işte yani resimden öyle anladım. Bu da güzel. Biz jöleyi sorduk. Abla şu tarafta dedi. Ama hiçbir şekilde bulamadık jöleyi. Hala bakmaya devam ediyoruz yalnız.
Bundan alsana bana, bundan bana.
Aptamil alayım. Tam yaşına uygun Zeynep. 11 yaşında. Herkes Aptamil içmeli. Gerçekten yemeli. Öneririz <laughs> yani. Dudak kremimiz var. Almamıza gerek yok. Zeynep.
Ha bak şimdi diyorum renkli bant işte, şekilli renkli.
Aa, ne güzel ama 12 lira yani. Bence yara bandı kullanmaya devam edelim Zeynep. 12 lira olduğu için daha da görmek istemiyorum.
Jöle al.
<laughs> Abi yardım etti, bunu bulduk. Bakalım ne kadarmış onun fiyatı? 8 lira. O bayağı challenge'larımıza yeter Zeynep. Slime challenge için.
Minik minik, çok minik.
<laughs> Öbüründe diyordu ki çok kullanalım abla, çok kullanalım da bitsin pembe alalım. Şimdi diyor ki minik minik kullan. Bakacağım dur nasıl bir şey.
Jöle.
Çok güzel ama. Çok güzelmiş. Rengi çok güzel harbiden. Şimdi o bilim kurguyla bunu alacağız bir tek değil mi Zeynep?
Evet.
Hop. Tamamdır. Bunları da aldık.
Bunları da ısınmış bari.
Şimdi artık eve gitme zamanı geldi. Fenomen TV Altı Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Dur bir de kendimi göstereyim. Kendimi göstermeyi unuttum.
Bak buraya bak. Kaktüslere bak, hepsi de gerçek.
Hangisi? Evet bunlar çok güzel. Dur şöyle göstereceğim. Gelin gelin gelin. Şunlar. Çok güzel çıkıyorlar kamerada Zeynep. Çok güzel <laughs> çıktılar. Fotoğraf bile çekildik artık. Buradaki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Büşra Yorulmaz'a. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.